Şimdi yumurta açacağız. Hemen gidelim. Sopa. Param bitene kadar açacağım. Tek şok değil. Tek şok. <coughs> Burada tek var. Buraları geçelim. Bundan açacağız. Şimdi arkadaşlar, bugün bir video olacak. Soul Rare çıktı. Golden demir çıktı. Ama ben şöyle bakayım, süper Lucky'lere basayım. Süper Lucky. Bir tane süper, bir tane ultra. Rare çıksın arkadaşlar. Ondan neon yapayım. Dark Matter sonra yine Rare çıktı. Rare çok çıkarsa bunlara 5 şansla deneyeceğim. Beyaz çıktı. Rare çıksın. Rare hadi. Çıkmadı. Muz daha var. Yine Rare çıktı. Rare'ların gücü Dark Matter'ı 3 milyar. Ben de var zaten bir tane. Kutu açılımı yapıyorum ki. Yumurta açılımı. Rare güçleneyim. Neden öyle olmuyor? 16 tane daha açacağım. Yine güzleri 158 milyon. Ama ben denerim. Param bitmek üzere. Saatlerdir kasıyorum arkadaşlar. Bu video kısa olacak biraz. Param ne kadar kalmış? 110 milyonda. Tamam. Bir bakayım. Hiç kim varsa arkadaşım yoksa. Bugün sadece bu yayını bu var olacak. Ben neon yapacağım. Petlerimi yapmayı düşünüyorum, rare'larım. Golden şey rare yapacağım. Neon yapacağım. Sonra Dark Matter paylaşacağım. Rare'ları güçleniriz.
Zaten videonun ne kadar var şu an? Bayağı fazla var oldu. İşte. Neyse ben açayım. Video kısa olacak. Yine yumurta açılımları gelmesini istiyorsunuz. Videoyu beğenin. Her gün kutu açılımı, yumurta açılımı. Son paramla. Son paramla açayım bir tane daha. Bu kadardı arkadaşlar param. Bayağı kasmıştım. Şimdi bunları ben neon'a deneyeceğim. Bu petleri ben ilk önce şey yapalım. Birlikte video 10 dakika olsun. Uzatayım bari. Kısa olmasın. Bugünlerde çok video gelmeyecek. Sadece bir şey istiyorum. 88 şansla deneyeceğim. Hadi olsun. Oldu. 88 şansla deneyeceğim. Hadi. Bu da olsun. Yes. Kaç tane oldu? Vay, güçleri güzel. Ben bunu ve bunu çıkartıp bunları takayım. Tek bunlar kalmış. Hadi 47 şans. Olmadı. Yapacak bir şey yok. Ben bunları deneyeceğim. Bam bam bam. 88'e geçti. Öbürü. 88'e geçecek mi? Geçti. Son şansla deneyeyim. Geçecek mi? Ama geçmedi. Bunların gücü de 270 olmuş. Şunu çıkartıp bunu takayım. Şunu çıkartıp. Güçlü olalım. Bu kadardı. Ben bu rare'leri %100 şansla yapacağım. Kaç tane daha rare lazım? 4 tane daha ya. Golden rare. Ben bunları yapacağım. Ne onu deneyeceğim. Tabii ki de olunca Dark Matter yapacağım. 5 gün içinde. Sonra Dark Matter'ımı alıp yeni petim, yeni güçlü petimi yapacağım. Bu bak bakayım sıralamada kaç olmuşum? 10 milyar olmuşum. İyi. Güçlenmişim. Bir tane 145 milyonluk pet bulmuş. Sonra 273 milyon ben kaldıracağım. Bu kadar videomuz. Başka bir şey yok.
Günlük bu kadardı. Belki bunları ben ne olduğunu deneyeyim mi? İsterseniz deneyeyim. Deneyeyim mi? Deneyeyim, tamam. Deneyeceğim. Neon olursa Dark Matter yapacağım onları. Hemen neon yerimize gidelim. Yürümeyi çok sevmiyorum. Kısacık gidiyorum. Hadi. 63 şansla olursa mutlu olacağım. 40, 42 demiş. Olmayacak. Bak böyle. Şanslar her zaman düşük artık. O zaman bunu takayım. Bugünkü videomuz bu kadardı. Arkadaşlar bye bye.